Gençler, birazdan yayına gireceğiz.
Nerede olduğunu?
Yıldız'la challenge'in kralını yapacağız. Hadi. Hey, hazır mısın şova?
Evet. Çekim yapıyor musun bu arada?
Şu an yapmıyor.
Tamam. Kadir Emrah Sarıbay, siz yapıyor musunuz?
Ben yapıyorum. Hey, siz hazır mısınız? Yıldızlı emlakçılar. Bizim tam tamına
<laughs> Kaç takipçimiz var?
yalnız
Güzel.
Yılmaz Güney gibi bakıyorum ha.
Çok karizmatik değil mi? Ekranı kararttı. O bakışlarınla parçalandı.
Kamera arkamız dostum.
<laughs> Bizimle çok eğlenirsiniz ya. Biz ara ara gelelim size çekim yapmaya.
3, 2, 1. Kayıt.
Merhabalar.
Baştan.
Baştan mı alıyorsun? Kokteyl zirvesinde yerimizi aldık.
Siz değerli paydaşlarımızı da zirveye davet ediyoruz.
Haydi gelin gelin.
<laughs> Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Bu. Yani normalde haydi çıkın çıkın gelin. <laughs>
Ya niye böyle bitiriyorsun? Bizi şey yapacak bu.
Tamam, kesecek.
Artist yapacak bizi. Meşhur edecek bizi. Hadi bakalım.
Merhabalar. Ben Abdurrahim Albayrak. <laughs>
Yalnız burayı bizim kamera Abdullah Albayrak, başla bakalım.
Merhabalar. Ben Kadir Sarıbaş.
Ben Yıldız Yaşar.
Letgo Global Lojistik ve
Letlock Akademi.
hayır.
Herkes böyle mi oluyor yoksa biz mi böyle saçmalıyoruz sadece?
<laughs>
Yok doğaç yani biraz daha böyle rahat olmanız
Kasıyor mu?
Doğaçlama olsa biz çekim yapıyoruz normalde.
rahat olmanız bence daha iyi.
Hey dostum, ne haber ya? <laughs>
Yani dışarıda Kıbrıs'ta orada burada çekim.
Tamam.
Gerçi böyle olduğunda da iletişime kapalı oluyor beden dilinde de.
Ay tamam peki.
Ama ikimiz de aynı pozisyonda durmayalım.
Peki.
Heh.
<laughs> Tamam.
Evet.
Akademi olarak.
Merhaba. Tamam. Tamam hadi. Sıkıntı yok hadi.
Tamam, tekrar baştan başlıyoruz. Dur, düzeltiyorum kendimi. Hı.
Hatırlıyorsun değil mi? Cümlelerimizi Alban Pardon.
Hatırlıyorum hepsini, tamam ben de. Siz değerli paydaşlarımızı zirveye davet ederek bir arada bulunmaktan memnuniyet duyacağız.
Hayırlı kandiller. <laughs>
<laughs> Yaptım.
Oldu mu?
Oldu.
Olduğu sadece sorun değil.
Siz değerli paydaşlarımızı da zirvede görmekten mutluluk duyarız.